Bu mastar babımızda biz isimlerden de aynı zamanda mastarları türetebiliyoruz. Şimdi onlara örnek verelim. İsimden yapılan mastarlar diyelim. İsimden yapılan mastarlar. Onları da örnek olarak değerli arkadaşlar, mesela vahid bir demektir. Tevhid ise birlemek demektir. Tevhid, birlemek. Vahid bir demektir. Tevhid birlemek demektir arkadaşlar. Aynı şekilde bakın cilt adı üstünde işte kitapların cildi veya insanın cildi o manaya gelir, isimdir. Teclid ise tef'il babında bir mastar, ciltlemek demektir. Teclid. O ciltleme işini yapana da malumunuz müfail kalıbında ismi fail olarak mücellit diyoruz. Mücellit teclid işini yapan. Teclid ise ciltlemek demektir. Teclid, ciltlemek anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, şekil isimdir. Adı üzerinde. Tef'il babını aldığımda mastar haline getiriyorum ki manası şekillendirmek oluyor. Teşkil, teşkil, şekillendirmek demektir. Evet, teşkil, şekillendirmek. Sonra eser iz demektir arkadaşlar. Eser iz demektir. Tesir ise iz bırakmak demektir. Tesir, iz bırakmak, eser bırakmak. Tesir, iz bırakmak, eser bırakmak anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, salis 3 demektir. Salis. Teslis ise üçlemek demektir arkadaşlar. Teslis. Hristiyanların biliyorsunuz teslis akidesi var. Üçleme. Teslis. Onu da şöyle yazalım. Evet, teslis. Üçlemek demektir arkadaşlar. Ayn göz demektir. Yine isim. Tayin ise belirlemek anlamına geliyor. Sülasi mezit bir mastarımız tef'il babında tayin. Tayin belirlemek demek değerli arkadaşlar. Evet, buna da misal olarak bu kadar.